Birlikte. Evet arkadaşlar, şöyle biraz en fazla nereye kadar parkur yapıp gidebileceğim onu ölçeceğim. Buraya spam bir altmış dört blokla en fazla gidebileceğimiz yere kadar ya arkadaşlar. altmış dört blokla şuraya kadar gidebiliriz. Arkadaşlar demir kılıcı bakın nerede? Şimdi canlı moda alacağım arkadaşlar. Zırhlarımı giyeceğim. Aslında fazla düşmemeye çalış... Bir dakika. Dur. Fazla düşmemeye çalışacağım arkadaşlar. Bunu ikinci bölümünde çekebilirim. Bence zevkli olacak. altı X P nereden geldi hiç bilmiyorum. Aa, bende kuars varmış. Her arkadaşlar, bende olan şeyleri tabii kullanmayacağım. Ee, ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Tamam, ha set giyecektim de. Kuvars bloğunu ben bir yerden almışım. Koy abi şuraya. Evet arkadaşlar, setimizi şuradan hemen bir giyelim. Son sürümün bir düşüğüydü herhalde. Tam hatırlayamıyorum. Ya son sürümdü. Başlayabiliriz. Ben şurayı istiyorum. Gerçekten hiç bakmadım arkadaşlar. Of. Koşup atlamam gerekiyordu. Ve tebrikler. Evet arkadaşlar. Bir de açlığımız komple bitince video bitecek arkadaşlar. Ee, her açlık biteceğinde video bitecek. Ben zıplamaya basamıyorum ya. Şurada bir yerde tek blokluk çıkabilecek bir yer var mı? Evet arkadaşlar, ben pek parkur yapam. İlk parkurum herhalde bu benim. Ve arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Evet, doğum günüm. Bunu özel zaten parkur videosu çekiyorum arkadaşlar.
Hmm, bugün benim doğum günüm olduğu için. Ah be. Abi ne vurdu bana ikinci kez? Ha, magma değil mi? Ve o zaman şöyle bir tane çıkalım. Buradan nereye uçabiliriz? Aslında boşu boşuna kullandım. Kazmam olmadığı için yapamıyorum. Ee, alamıyorum. Bu burayı arkadaşlar ben kendim buldum. Nether'a gidip. Ee, yapay da yapalım arkadaşlar isterseniz. Arkadaşlar bir dakika. Burası biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Yani buradan şuradaki adaya kadar gideceğim. O yüzden arkadaşlar ben durdurup geleyim hemen. Evet arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi bloğumda kırk kaldı. Yani hiç hile yapmadım arkadaşlar. Buradaki parkuru yapıp şuradaki lavların olduğu yere geçmek istiyorum. Ama lavların olduğu yerde arkadaşlar çok dikkat etmem gereken bir şey var. Tebrik ediyorum gerçekten. Nerede arkadaşlar dikkat etmem gereken şey üstüne çalışacağım. Çünkü düşersek yandık. Bir inşallah atlayabilirim. Gerek kalmaz. Ya blok kullanmak istemiyorum. Bir dakika. Bu, buradan gitmiştim evet abi. Ama tabii bir düşmesek. Arkadaşlar hiç parkur yapmadığım için. Arkadaşlar böyle hiç canımın demir setim olduğu için canımın gitmediğine bakmayın arkadaşlar. Ben böyle lavlara düşünce evet bir buçuk kalp gitti. Yarım yarım da şey götürüyor. Abim. Of. Abi hiç riske atmak istemiyorum. Yürümek de oyun kasıyor diyeceğim. Siz diyeceksiniz ben oyun kasması diye. Gerçekten kasıyor. Arada sırada tabii. Hayır.
Lavın içinde ölünce arkadaşlar diyor ya. Mesela adınız Steve, Steve lavda yüzmeye çalıştı. Arkadaşlar bu arada gittiğim yerlerin parkurlarını yapacağım. Yani parkur yapmadan diğer bölümlere geçmeyeceğim. Arkadaşlar ıı, lavlı bölüme geçince arkadaşlar şey olacak. Nasıl desem, yani bir setimi çıkartacağım. Şimdi böyle böyle demir set biraz daha çok daha zorlaşacak. Ve arkadaşlar her video bittiğinde e, mesela bu videoda altmış dört taneydi ya. Arkadaşlar bu video bitince kaç tane olacak mesela? E, otuz iki, otuz dört, otuz üç. Arkadaşlar şu an geldik en üst tepeye, gördüğünüz gibi, yani buraları daha geçmedik. İleride belki arkadaşlar parkur yapa yapa şuradaki yere gideriz. Buraları gezeriz. Canlı modda böyle gezeriz arkadaşlar. Yani şimdi oradan atlayıp lavlı bölüme gideceğim. Ama diğer lavlı bölümden gelirsem geri dönmek istemediğim için. Şimdi burası çok tehlikeli bir alan. Buraya güzel atladık. Bu arada kırmak söylememiştim. Ah arkadaşlar ölmemiz çok kötü bir şey olacak. Çünkü spawn point ta çok uzaklarda. Şimdi bir yanmam geçsin. Falan yaparım. on dakika yapınca arkadaşlar önerilenler kısmında çıkıyor diye biliyorum. Buradan canım giderek yapabilir miyim? Bir dakika şuradan şu. Aferin bana ya. Arkadaşlar gerçekten parkur yapmayı bence bilmiyorum. Sizce? Yani bence bilmiyorum. Hani şu blokla biraz kurtarabiliriz diye şey yaptım ama yani az çok da kurtardık, canımız şey olmasın da. Arkadaşlar bu arada en önemlisi açlığımızın gitmemesi. Evet. Açlık gidin gidince canım dolmuyor. Ve evet tekrardan düşmüş bulunmaktayım. Nazar değdi bana ya. Evet arkadaşlar buraya geçince bir zırhımı çıkartacaktım. İstediğim bir zırhı çıkartıyorum. Arkadaşlar ben kaskı çıkartmak yanındayım. Bazıları da kırılabilir arkadaşlar çıkartmadan. Bir dakika.
Lavda şey yaptığımız için. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Bir dakika. Hı. Şuradan şöyle, şuradan şöyle atladık. Of, burada düşseydik arkadaşlar. Ta buradan veya ta buradan dolanıp buraya tekrar gelmek zorunda kalacaktık. Bu da çok kötü bir şey. De şuradan şuraya gitsek, sonra böyle gitsek. O zaman parkur tamamlanır. Üst, cansız moddan yani tekrar geri dönüp arkadaşlar. Of ya, çok şey yapıyorum. Korkuyorum. Bir de arkadaşlar baksanıza, zırhlar gitmiş resmen. Hepsinin canı bayağı azalmış. Ya hak diyorum. Ya abi nasıl? Bir dakika. on dakika olmuş. O zaman arkadaşlar şuraya geçelim. Abi bir dakika, öyle duruyor da yana gidince niye durmuyor anlamadım ki. Ha bak, yana gidince düşecek abi, yanlışlıkla gittim. Arkadaşlar o zaman direkt şu şu bölümümden şuraya kadar gelelim. Öf ya, hak diyeyim. Şu an bir şey kıralı, kırılabilir. Çok fazla. Hadi ama artık ya, ayıp ayıp. Arkadaşlar ben yanmayı hiç sevmiyorum. Çok kötü. Böyle güzel. Ee, orada kastım ne oldu anlamadım. Yanarak ah. Tamam artık yine. Arkadaşlar yani altmış dört blok, yani bloklar fazla kullanmamaya özen göstereceğim. Mesela arkadaşlar şu an diyelim ki yirmi tane kalacak bloğum. Arkadaşlar o yirmi arkadaşlar hani otuz iki ay aynen otuz iki blok kaldı arkadaşlar diyelim de. O kalan bloğu da ekleyeceğim.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, yine aynı yerdeyiz. Şimdi çok ediyorum. Bitirmek heyecanıyla tam buraya koyduk. Abi sekiz blok kaldı ya, çok az. Abi bir şeyimiz kırıldı, bir şeyimiz kırıldı. Yemin ediyorum sesini duydum. Arkadaşlar diğer şeyde deri set alabilirim belki. Ya tekrar alırım çünkü çok zor. Arkadaşlar şu an böyle gördüğünüz gibi bitirdik. Set arkadaşlar birinci bölüm bitti. Videoyu kapatacağım. Bir de ayarlardan şey yapacağım. Düşüyor, şu olur, onda yine doğru. Yani hileler etkinleşsin. Envanteri koruyalım. Ölürsek eşyalar şimdi gitmesin. Of, çok az kalmış. Şunları alalım. Ölelim ve başlangıç yerine tekrar dönelim. Spawn point çek arkadaşlar. Öldük. Dur.